Var mı dersin? Efe, bence var. Gizlice bir bakayım mı?
Anne даже лучше меня рисует.
Aa Efe.
Çalışıyor mu?
Gel. Şu an çalışıyor mu emin değilim ama gir bakalım. Sinema salonu.
Ayakkabıyla girmek yasak galiba.
Baksana şuraya. Çok güzel değil mi?
Bence de.
Ama burada sanırım belli bir saati var Efe. Şu an değil. Gel. Ayakkabıyla girmeyelim hiç. Diğer taraflara bakalım gel bir de. Burası ne sence? Gel bakalım, ayakkabıyla girmiyoruz. Burada ne var? İşte resim yapacağın yer sanırım dostum. Gir bakalım. Nere bura?
Ayakkabı.
Efe, şurası ne biliyor musun? Yapışkanlı top. Ver bakalım madalyanı. Hadi bakalım. 1, 2, 3, bum. Aa, yapışmadı mı? Yapışmıyor mu? Ama yapışması lazım. 1, 2, gene olmadı. Bir daha. 1, 2, 3, bum. Efe, Efe çok acayip bir şey gördüm. Üst katı var. Anneciğim üst katı var buranın. 1, 2, 3, bum. Evet, en başarılısını yaptın. Koş, koş, koş. Ha? Ne? Burada. Gel tamam, gel bakalım. Gel gel gel. Burası değilmiş, burası malzeme odamız. Soralım mı bir ablalara resmi? Gel bakalım, boya kalemleri ve resim veriyor abla. Yürü yürü. Bak oradan boya kalemleri alabiliyormuşuz. Ha? Evet. Burası ne? Soralım mı? PlayStation odasıymış. Bak boyaların hepsi burada. Kutu oyunları da var burada. Yapmayacaksın mı?
Makas olmadığı için yapamıyorum.
O zaman gel kardeşine bakalım, artık havuza gidelim. Rüya, Rüya. Bir 10 dakika sonra PlayStation açılıyormuş.
Neresi?
Konsol oyunu. Yan tarafta Efe ile. Gidiyor muyuz? Gidiyoruz bence de.
Derya teyze aşık oldum evlere.
Efendim? Sen bu evlere mi ait?
Ay ben FIFA oynayacağım.
FIFA mı var mı acaba?
Bilmem vardır mı?
Bu ne? Bakayım. Çok tatlıymış.
Oyun alanına gidiyoruz. Başka bir oyun alanı.
Rüya, çok değişik bir oyun alanı daha var burada dışında. Gittin mi? Yürü gidip bakalım. Yürü bak, sana orayı gösterecek Efe. Sen görmedin. Yürüyün. Hadi bakalım, koşuyoruz, gidiyoruz hemen. Koşun oyun alanına. Koşun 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 koşun.